Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın güzelleri Afra Saraçoğlu ve yakışıklısı Mert Ramazan Demir'den setten yeni görüntüler geldi. O görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncuları birlikte sete başladılar. İşte yan yana o görüntüler arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenleri, Yalı Çapkını'nı hayranlarını kanalıma bekliyorum. Bugün setten sıcak sıcak paylaşımlarımız gelmeye devam edecek. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz yine olacak. Tabi bizi takipte kalan izleyicilerimiz, abonecilerimiz anında ilk onlar haberdar olacak. Şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın.